Merhaba arkadaşlar. Bugün üçüncü günümüzdeyiz. Üçüncü günde total yedi saatlik bir çalışma gerçekleştirdik. Ve bu yedi saatlik çalışmanın sonucunda total kasamız iki yüz on çarpı üçten altı yüz otuz dolar olmuş oldu. Şu üç günde yaptığımız para. Şimdi bin dolara ulaşacağız mı? Şey, on bin dolara ulaşacağız mı? Güzel, tartışılı bir şey. Strateji değişiyoruz. Burada, e, daha küçük problemleri çözüp daha sık problem çözeceğiz ve daha fazla müşteriye ulaşmaya çalışacağız. <coughs> Benim en azından şu anki stratejim bu. Bir de günlük üç tane veya dört tane Upwork'ten iş başvurusu yapacağım. Proposal'ları yazarken biraz daha portfolyoya yönelik şeyler göndereceğim. Şu an günde bir tane falan invite alıyorum, proje invite'ı. Ee, çünkü, ama kabul etmiyorum çünkü ücretleri küçük oluyor veya yoracak projeler oluyor. Gerek yok. Ay, sığamadım. Her neyse. Bu gibi şeyler olacak. <clears throat> Vergi olayı bugün sorulmuş. Şimdi şöyle, yurt dışına ihracat yaptığın yazılım ihracatı diye geçiyoruz bizim vergilendirildiğimiz levhada. yüzde seksen zaten bir kere muafım ben. Yani bu ne demek oluyor? Şimdi on lira kazandım diyelim. Devlet diyor ki seksen lirasını sen diyor şey sekiz lirasını diyor ben seni muaf tutuyorum diyor. Vergilendirmiyorum, almıyorum diyor. Kalan yirmi liradan şey iki liradan vergilendireceğim seni diyor. Sen de zaten gider kalemi yazıyorsun işte market alışverişi, cart curt vesaire falan filan. Ödeyeceğin vergi yani, e, elli kuruş falan oluyor yani hani bu şekilde. Ya vergi olayı düşük arkadaşlar hani ve, e, şey düşünmeyin. Ulan on dolar kazandık, yüz dolar kazandık, bin dolar kazandık, ondan sonrasında devlet peşime düşer mi, vergi, vergiyi vermedim vesaire falan. Hayır, sen zaten bir para kazan, düzgün para kazan. Sonrasında geçmişe yönelik bir şekilde vergini ödeyebiliyorsun. Ama yine de gidip bir muhasebeciyle bunu detaylı bir şekilde konuşun. Ee, hani vergi olayından korkmayın. Vergi olayı en kolay şey. Öğrenmeniz gereken de bir şey. yüzde yüz öğrenmeniz gereken bir şey. Ee, onun haricinde, e, bugün server çöktü. Komik bir anda. Hem sevindik hem üzüldük ekip olarak. Öncelikle gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Sonrasında gelen mesajlar için teşekkür ederim. Umarım güzel bir, e, topluluk oluşturacağız. Ve en çok merak edilen sorulardan bir tanesi, ücretli mi olacak, ücretsiz mi olacak? Cevap ücretli olacak arkadaşlar. Çünkü bunun sebebi şu. Kendi deneyimimce ben bundan yaklaşık bir Bayağı bir oldu sanırım da. <clears throat> Kırmızı kapaklı videolarım var. Onu attığım zaman işte. Onları video, o videoları çekmemin sebebi ben bir tane Discord açtım. Dedim ki insanlar iş bulamıyor. Freelance'e yönlenmek istiyorlar ama bilgileri yok. Hani birinden dinlemeleri ihtiyacı var. Discord kurdum. üç yüz kişi oldu bir haftada. Yani benim tapıma uğraştı yani. Dedim ki okey, hani çok güzel ilgi var. Çünkü bootcamp'ler sağ olsun hepinize e, ayrıca. Ondan sonrasında piyasayı doldurdular. Bir haftada üç yüz kişi geldi server'a. Ben normalde beş kişi gelir serverda anlatırım diyordum. Anladın mı? üç yüz olunca video çekmek zorunda kaldım çünkü. Ne kadar anlatacağım aynı şeyi. Fakat bir haftanın sonunda ben tek başıma Discord'da konuşuyordum. Şimdi bu noktaya gelince de dedim ki okey, kimse ücretsiz bir şeyi hak etmiyor. Öğrenmek isteyen zaten her türlü öğrenir. Ondan sonra ücretli yapacağız. Ve bu ücreti de kendi aramızda hala konuşuyoruz. Ciddi anlamda en düşük seviyede. Ortalama şu anda on dolar gibi gözüküyor. Ve server maliyeti, site maliyeti, zaman maliyeti ve altı kişiyiz. altı tane mentor. Anladın mı? Yani kişi başı bir buçuk dolar bile düşmüyor. Ha, sayfayı açacağız. Her ayın sonunda birisi Upwork'ten yüklü para kazanır veya freelance'den yüklü para kazanır. Ondan sonrasında bunları video çekeceğiz. Kanıtlamaya çalışacağız elimizden geldiğince. Diyeceğiz ki bakın bu insanlar bu Discord'da bunları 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 kazanıyorlar. Kesinlikle YouTube'da olan bir şeyi anlatmayacağız. Yani herkes ciddi anlamda şey, herkes ciddi anlamda kendi deneyimlerinden anlatacak. Yani altı kişiyiz. Kadir ve Emircan zaten şu an yurt dışına çalışıyor. Ben, Miraç, Mustafa ondan sonrasında özellikle Mustafa Beven. Ondan hani çok fazla yurt dışına iş yapıyoruz şu anda. Deli derya bir şekilde, iyi bir şekilde iş yapıyoruz. Ee, yani deneyim açısından herkes sağlıklı, gayet iyi ve kişi başı belki bir dolar bile düşmeyecek muhtemelen. Çünkü server, charge maliyeti derken yani para kazanmayacağız. Aslında şu an vaktimizi harcıyoruz buna. Açıklaması bu. Neden ücretsiz değil derseniz size buraya atacağım. Burayı izleyin. Sonrasında neden ücretli diye bana sormayın. Ee, onun haricinde değineceğim bir konu. Ha, ay sonunda bir de Karadağ'a gidiyoruz ekipçe. Ondan sonrasında çok güzel bir video çıkacak oraya. Bildiğiniz yazılımcı house kuruyoruz. Yani kuracağız birkaç günlüğüne de olsa. Baya güzel. Manzarası müthiş. Havuzu mavuzu falan. Villa gibi bir şey zaten, kalabalığız. Ondan sonra bu gibi videolar olacak. Toplantıların çoğunu Discord'da, yeni kuracağımız toplulukta. Hepsi orada olacak. Ee, tamamen olay, e, bu arada sakın e, sertifika falan beklemeyin. Asla sertifika herhangi bir şey olmayacak. Yani sadece öğrenmek için gelecekseniz gelin, sertifikaya gidip başka kurumlardan alabilirsiniz. Bu bizim işimiz değil. Bizim işimiz e, Oraya gelenlerin hayatına katkı sağlamak. Bu şekilde şu anda üç gün, üçüncü gündeyiz. yedi saat çalıştık bugün. dört saatte işte strateji belirleme, konuşma, etme, cart toplantı ayarlama gibi şeyler. Ee, bu arada bazılarını soruyor hocam strateji, cart vesaire, bunları açıklayayım. İlerleyen günlerde açıklayacağım. Çünkü şu anda daha oturmadı. İskeleti oturtmaya çalışıyorum. Çünkü şöyle bir şey, ben bir ayda sıfırdan on bin dolar, on bin dolar benim rekorum olur eğer ulaşırsam. Bunu aynı zamanda kuracağım toplulukta daha detaylı bir şekilde de anlatacağım. Yani Discord şeyde de YouTube'da da anlatacağım bunun bir kısmını. Ama asıl kemik kısmı artık bazı içerikleri ücretli bir şekilde devam etmek zorunda. Çünkü diğer türlü boş anlatıyorum gibi oluyor. Ee, buna net bir şekilde eminim yani. Çok yüzde yüz kanaatim yerinde. İçim de rahat, vicdanım da rahat. O yüzden no problem. Bu şekilde şu anda otuz, altı yüz otuz dolar yaptık üç günde. Yarın bir yedi saat sekiz saat yapsak sekiz yüz kırk dolar. Cuma günü bin yüz dolar falan olur. Cuma günü yani beş günde altı günde bin yüz dolar yapmış oluruz. Az ama bakacağız. Bakacağız çaresine. Bu şekilde. Kendinize dikkat edin.